Merhabalar, ben Cem Şahin. Bu videomuzda Nokia'nın akıllı telefonlarından Nokia 500'ü inceliyoruz. Nokia 500, Nokia'nın akıllı telefonları arasında uygun fiyatlı Symbian işletim sistemli telefonu olarak yer almış durumda. 93 gram ağırlığındaki telefon büyük sayılmayacak boyutlara sahip. Telefonun kutusundan üzerinde bulunan siyah arka kapağın yanı sıra kişiselleştirebilmeniz için kırmızı ve mavi kapaklar da çıkıyor. 3.2 inç boyutunda kapasitif bir ekran kullanılan Nokia 500, 360'a 640 piksel ekran çözünürlüğüne sahip. Ufak boyutlu dokunmatik ekranında tam QWERTY klavye kullanmak ilk başlarda sorun olsa da bir süre sonra alışıyorsunuz. Ekranın altına fiziksel bir menü tuşu, çağrı kabul ve red tuşları konumlandırılmış. Cihazın sağ tarafında ses arttırma, azaltma ve ekran kilidi tuşu yerini almış. Üst kısımda ise ince uçlu Nokia şarj girişi, micro USB portu ve 3.5 mm kulaklık girişi bulunuyor. Arka yüzde 5 megapiksellik 2592'ye 1944 piksel çözünürlüğünde fotoğraflar çekebilen kamera, hoparlör boşluğu ve Nokia logosu bulunuyor. Kameranın görüntü kalitesi ortalama fotoğraflara imza atarken VGA çözünürlükte videolarda çekebiliyor. 1 GHz hızındaki ARM11 işlemci tarafından güçlendirilen Nokia 500, 256 MB RAM ile desteklenmiş. 1 GHz'lik işlemci ile beraber Symbian Anna işletim sistemi sorunsuzca akıcı olarak çalışıyor. 2 GB kapasiteli dahili hafızası bulunan Nokia 500'ün hafızasını ayrıca alacağınız microSD kart ile genişletebilmeniz de mümkün. Symbian Belle güncellemesini de alması beklenen cihaz, Symbian Belle ile daha da iyi bir kullanıcı deneyimi sunacak. 1100 mAh'lik bir pille gelen Nokia 500 ortalama olarak 2-3 günlük bir kullanım süresi de sunuyor. Özetlersek Nokia 500 uygun fiyatıyla beraber yeterli performansı ve Symbian Belle'ye güncellenecek olması ile tercih edilebilir bir akıllı telefon.